Arkadaşlar biz gittik. Kuzenimle birlikte doğruluk mu cesaretlik mi oynayacağız? Onun kanalı ama arkadaşlar yüzünü gösteremediği için maalesef ben bu başlığı yaptırıyorum. Arkadaşlar doğruluk mu cesaretlik mi oynayacağız? Doğru, doğruluk ve cesaretlik oynayacağız. Böyle bir şişemiz var. Bakın siyah kısmında soruyoruz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım.
Herhalde bir tane salak parçaları
Bir.
Ben çevireyim.
Ben çevir.
Kardeşlerin kendini kurtarmış, bunu seçmişler. Hani babanın yanında sen kalacaksın diye. Annenin babanın yanında sen gideceksin, orada ev yapacaksın.
Sor.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Ailenin küçüğü.
Cesaret.
Elif'in odasına gidip seni çok seviyorum Elif teyze de.
Diyelim.
Dur ben gösteririm seni.
Oğlu herkes çalışıyor. Biri Beren biri ikiye gidiyor.
Hazır mısın?
Evet.
Okul okuyan çocuklar ne yapacak bu?
Elif.
Okul okuttu, gönderiyorlar.
Elif. Bakar mısın?
Biri şey
Seni çok seviyorum.
doktora, doktorluk için okuyor. Biri
Vallahi.
Tamam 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 sen otur. Otur otur. Tamamdır. Hadi.
Hiç bilmiyorum.
Dur şuraya bana bak bana.
Haberim yok. Ne yapıyorsa yapsın.
Ben sana sorayım. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğru.
Vallahi hiç onu hiç düşünmedim. Nadide'yi düşündüm.
Aa,
Amin. Allah çok
ne sorsam düşünüyorum.
Hayır, şunları sorma. Soru sorma. Yayınlayacağız ya.
Hı hı.
Böyle sorular olmasın.
Tamam. Um, okulda hiç tablo falan oynadın mı?
Tablo ne?
Bunun gibi oyunlar işte. Masa oyunu.
Hayır. Hayır hiç.
Ben oynadım.
Kız yok. O kadar büyük değil.
Ben.
Beren'den
Doğruluk mu cesaretlilik mi?
büyük.
Doğruluk.
Hmm.
Berra'dan da iki yaş büyük yani.
Beni nasıl biri olarak görüyorsun?
Güzel biri olarak.
Tamam.
Ben sorayım. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Eylül Beren'de bir iki gün var ya.
Ee, doğruluk.
Doğruluk. Hmm.
İkimizden birimiz önce doğmuş.
Hiç YouTube kanalını silmeyi düşündün mü?
Ya bir keresinde sinirden olmuştu bu. Ama yapmadım.
Üç yaş falan büyük.
Hı.
Doğruluk mu cesaretlilik mi?
Cesaret.
Cesaret.
Çok zor bir şey ama çok zor bir şey.
Gel. Tırman şuraya.
<laughs> Göstermiyorum, sen geç.
Yüzümü gösterme.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar yapıyor. Şu an gösteremiyorum.
Yaptım.
Tamamdır Beren. Evet arkadaşlar, kuzenim Beren yaptı. Çevir.
Ben sorayım. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaret.
Ee, balkondan ben çıldırdım diye bağır.
Buradan.
Göstereyim.
E, yapılacak bir şey yok. Dur. Şu adamdan. Üç, iki, üç. Ben çıldırdım. Arkadaşlar. Bunu yaptığıma inanamıyorum şu an. Arkadaşlar kuzenim bana yaptırdığına bakar mısınız? Evet neyse.
Sen de bana ba- camdan bağırma görevi falan verebilirsin.
Aa. Dördüncü cesaretlik mi?
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Ben sana soruyorum. Ha sen bana.
Hayır. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaret.
Ne?
Cesaret.
Ha. Hmm. O zaman ne?
Arkadaşlar kolonya gözüme kaçtı şakası yapacağız. Bakın. Kolonya gözüme kaçtı.
Gerçekten mi? Suyla yıkama. Suyla yıka, suyla.
Şaka şaka.
Kız korkutma insanları. Dikkatli olma ha.
Tamam. Çeviriyorum. Bak bana daha çok tırmanma gibi işler var.
Hı. Başlattın mı videoyu?
Başlattım.
beş saattir. Ben sordum.
Bak.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
C.
Cesaretlilik. Ee, ben hep cesaretlilik seçiyorum. Ee, hmm, düşünüyorum. Benim babam evde mi? Ee, babama de ki Baran uyumasın de.
Olmaz. Baban içeride, baba Baran uyudu galiba. Ben daha çok tırmanma gibi işler var.
Tamam, o zaman şey.
Ee, merdivenden çıkıp çık. Ama merdivenden çıkıp aşağı indiğinde şeydi. Ben merdivenden çıktım da ilk defa çıktım da.
Buradan çıkıp böyle şuraya mı tırmanayım?
Hey bak. Şey yap. Merhaba.
Yok yok yok. Çek beni böyle.
Başlattın mı?
Başlattım. Bir dakika, sonunda bir şey yapacağım. Dur Beren, çek beni. Çok kısa bir yerden atladım.
Arkadaşlar şimdi, arkadaşlar şimdi diğer görevini de yapıyor. Ben merdivenden ilk defa çıktım. Bağıracaksın öyle, bağıracaksın, bağıracaksın Berra.
Bağırdım. Ben merdivenden ilk defa çıktım. Ha, bu mu? Bu mu? Bu mu?
Evet.
Bu mu istediğin? Odayı ne çekiyor mu? Telefon.
Berra telefon kayboldu.
Deli. Bu kadar olsun. Video bu kadar olsun, yoksa kasar şey. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.